Merhaba arkadaşlar. E, lise öğretmenleri için de artık e, E B A'dan kendi kendimize idarenin yükünü e, öğretmenler alıyor birazcık da. E, artık canlı ders oluşturabiliyoruz. Canlı ders oluştur kısmına geldiğimizde, canlı derslerden canlı ders oluştura geldiğimizde böyle bir ekran geliyor. Şimdi bu ekran e, bir önceki işte ilkokul ve ortaokullar açıldığı zamankinden farklı. Orada Zoom linki, şifresi vesairesi istiyordu. Bunu <laughs> biraz daha geliştirmişler lise için diyelim. E, canlı ders başlığımız var, açıklama var. Zoom linki veya işte I D, M I D hiçbir şey şifre ayarlamamıza gerek yok. Burada canlı ders başlığımız var. E, da, genelde buna ne vereceğiz? İşte e, fizik dersi diyebilirsiniz. İşte ya da on bir fizik. Mesela ben öyle başlayayım. on bir fizik. E, ya da hatta e, sınıfını yazayım işte on bir fizik. on bir fizik, on bir B fizik diyelim ya da şöyle diyeyim, on bir B fizik dersi. Sınıfı on bir yapalım. Ne zaman? Bugün. Şimdi şurada saat aralıklarını e, kitlemiş arkadaşlar. on dört elli ile yirmi ona kadar olan e, iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane e, ders seçeneği var. Bu mecburi artık kilitli. Önceden e, Zoom'dan herkes istediği saati yazıyordu. O saatin gidip başlatıyordu. Öğrenci de gidiyordu. Bu sefer bunu değiştirmişler. Açıklama kısmına istediğimizi yazabiliyoruz. Ee, burada ne var? İşte Almanca ile bütün dersler var işte. Buraya fiziği yazdığımız zaman e, buradan üniteler geliyor. on birinci sınıfla ilgili. Bu aynı zamanda bakanlık için de bir envanter tutacak herhalde. E, anket gibi bir şey olacak bu. Hangi konular işlediğimizi, hangi konular işlenmiş. Bu bir nevi e, ders defteri gibi oluyor. Hangi dersi işlediğime kadar yazıyorum. E, ondan sonra işte birkaç tane şubeyi birleştirebiliyorum ama işte artık o bize kalmış. E, on bir B'nin bugün dersi olsun. Zaten var. Öğrencileri listele dediğimiz zaman öğrencileri listeliyor arkadaşlar. E, burada. E, ondan sonra ek katılımcı öğretmen seçiniz diyor. E, gene seçmezseniz sadece siz yaptığınız için sizi e, size gönderiyor ve tüm öğrencilere gönderiyor. İsterseniz öğrenciyi çıkart diyor ama yani öğrenciyi çıkartmanın mantığını ben çözemedim. Neden öğrenciyi çıkartıyoruz? Zaten hepsi girmek zorunda. Canlı dersi gönder dediğimde oluşturmuş olduğum canlı ders e, hazırlanıyor. Birkaç e, saniye sonra da e, gönderiliyor. Gönderdiğimiz canlı dersleri yine e, katılımcı olduğum canlı dersler de göremiyoruz şu anda. Daha e, şey yapmadık. Canlı derslerde şurada evet hazırlanıyor şu anda. Hazırlandıktan sonra oluşturuluyor. Oluşturulduğunda yine buraya bastığımızda sil ve incele var. <clears throat> Bir saat yani yakın işte eskiden olduğu gibi bir süre sonra da başlat olayı gelecek şuraya. Başlat, sil, incele olacak. Başlata geldiğimizde dersi başlatacağız. Buradan hiçbir Zoom linki vesairesine gerek kalmadan yine Zoom'u herhalde içeriye entegre ettiler. Hazırlıkları yapmak için diyor iki dakika erken de başlatabilirsiniz demiş yine eskisi gibi. İncele dediğimiz zaman sınıf listesi yine aynen geri geliyor. Bütün öğrencileri e, orada yine düzeltme vesaire çıkart, ekle ve vesaire var. Şimdi öğrencilerin isimleri görünmesine yapmadım. Ama öğrenci çıkartmamıza da bir geri bir sıkıntı. Yani neden öğrenci çıkartma şeyini koydular onu anlamadım zaten. E, gerek yok ona. E, sil dediğimiz zaman silebiliyorsunuz. Yeniden oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bu sefer daha değişik olmuş. Yine sıkıntı olursa e, yine bakın buradaki canlı ders nasıl oluşturabilirim? Canlı dersi nasıl başlatabilirim? Nasıl yönetebilirim? Canlı ders uygulamamızın güncel olmasına dikkat edelim arkadaşlar. E, canlı dersimin ayarlarını nasıl yapabilirim? Nasıl işleyebilirim? Yine gibi e, yine bir beş tane videoyu e, izleyebilirsiniz. E, daha sonra da her zamanki gibi dersimizi yapabiliriz. E, şeyde e, isminizin yanındaki çanda e, bildirimlerde şu anda bende dört tane bildirim görünüyor ama şu an evet. Yöneticiniz için e, işte ne diyor bugün e, ders yapıldı, oluşturuldu, oluşturuldu vesaire demiş. Atanan size bir ders var diye böyle uyarı geliyor öğrencilere de. E, sonra sildim ben onları. E, şimdi şunu da silerek e, olayı silmek istediğiniz emin misiniz diyor. Evet diyoruz ve canlı ders başarıyla silindi. Bu şekilde de silebilirsiniz. E, böyle daha kolay olmuş. İşte Zoom linkini nereden alacaktım da yok e, I D'yi sabit mi koyayım, yok değişken mi olsun, ikide bir değişiyor, öğrencilere bunu göstermek vesaire e, kısımlarını iptal etmişler. Direkt o arka planda onu kendisi hallediyor muhtemelen. Ee, öğrencilerin de bir Zoom programıyla uğraşmasına gerek kalmıyor. Direkt buraya ge- gelmiş. Yalnız işte lise için on dört elli ve sonrası için tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. on dört elliden sonra e, ki işte derslerin hepsini ayarlamış parça parça. E, dokuz tane ders var. E, onlardan birisine canlı derste herhalde bütün canlı dersleri de bu, bu saatlerin arasına, yani bir ders programını komple buraya da e, geçirebiliriz. E, tabii şey e, o yüklenmeyi kaldırır mı kaldırmaz mı bilmiyorum. E, o şekilde bir e, yirmi üç Kasım'dan işte bugünden itibaren bir eğitime maalesef zorunlu olarak yine başlayacağız. Hepimize kolay gelsin.